Merhaba Keleş ailesi. Bugün Keleş ailesi bir yaşında. Komite patlıyor. Arkadaşlar bugün benim doğum günüm olduğu için Keleş ailesi bir yaşında arkadaşlar. O yüzden on üç abone olmuşsunuz. O yüzden size bir yaşında arkadaşlar ne yapacağız? Bugün YouTube'da çektiğimiz videoları söyleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar tabletimizden açacağız. Şimdi bekleyin. Bu arada videoya like atıyorsunuz değil mi? on üç abone olmuşuz. Kim attıysa onların videolarına like atacağım. Ama yorumlara yazın altınıza. YouTube hesabınız varsa eğer adlarını yazın. Ben de sizin YouTube hesabınıza gireyim ve sizin videosunuza like atayım yani. Şimdi YouTube YouTube'a giriyoruz arkadaşlar. YouTube'a. Bu arada benim bu yeni tabletim babam aldı. Mehmet'te de var. Şimdi arkadaşlar ATAKAN Keleş yazayım şuraya. ATAKAN Keleş dedim. Şimdi ATAKAN Keleş. Şimdi arkadaşlar bu şimdi burada arkadaşlar on üç videomuz var. Burada videolarımız var işte. Tatatatam. Şimdi arkadaşlar ilk videomuzu izleteceğim size. İlk videomuz şu. İzleyin. Gördüğünüz gibi bir kez ben o zaman Mediamarkt'taydım. Çocuklardan birisi bana şey vermişti. Biz zombi oyunu oynuyordum. Yani çok kolay bir şeydi. Çok güzel bir videoydu yani orası. Ben orada babam video çekmişti. Yani çok güzeldi arkadaşlar. Beğendiniz mi yani gerçekten? Şimdi diğer videomuz vardı. Bir kez kardeşim vardı benim. Arkadaşlar durun. Dur durun. Arkadaşlar o zaman biz buz pateni yerine bir yere gitmiştik. Alperen kendi bir arkadaş bulmuştu. Bu da benim küçük kardeşim. Bu da başka birisi. Durun bekle başlatayım. Gördüğünüz gibi yani bir yaşındayız. Bu videoları izletiyorum size. Eski videolarımızı bir unutmayın. Şimdi ben bir kez o zaman ben sekiz yaşındaydım arkadaşlar. sekiz yaşında Alperen'e okuma yazma öğretiyordum. Yani küçük çocuk okumayı bilmediği için bu annem anlatmak istedi. Ben de onu kıyamadım, okuttum işte hocam. Yani dur hocam. <laughs> Arkadaşlar yani bu kardeşim küçük zaten bulamadı. iki, iki buçuk yaşında. <laughs> Yani onunla iki videosu var. Çok güzel. Onların videoları da çok güzel izlenecek. Yani bilmiyorum, videoları like atıyorsunuzdur, atmıyorsunuzdur. Ben bilemiyorum.
Yani videoyu beğeniyorsunuzdur. Neyse. Bu videodan çıkalım. Şimdi arkadaşlar parkta eğlenme kişisi var. Şimdi bunu izleyeceğiz. Alın bakalım. Ben mavi kıyafetliyim arkadaşlar. O zaman ben parktaydık biz.
Git yukarıya kadar, git yukarıya kadar, bırakma.
Parktaydık, o zaman eğlenmek istemiştik. Çok eğlenmiştim ben orada. Yani çok eğlenceliydi.
Al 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 al.
Orada koşmak, güzellik.
Git geriye, git geriye, en arkaya kadar gidebilirsin.
Yani parktaki eğlendim arkadaşlar yani.
Git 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 git. Çekiyorum seni.
Arkadaşlar.
Al.
O ne çok güzel bir park videosuydu.
Tamam mı? Tamam mı Atakan?
Atakan değişti. Neyse. Şimdi diğer videomuz. O zaman bir, bir yıl önce ben Brawl Stars videosu çekmiştim. Bakın.
Öldük ya arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi. İşte bu videonuz video arkadaşlar.
Arkadaşlar ölüyoruz. Biraz zor.
Brawl Stars videosu eskiydi ama eski eski Brawl Stars da güzel.
Bunun kaç canı var biliyor musunuz? Yani doksan dokuz canı kal kaldı.
Yani arkadaşlar çok güzel Brawl Stars videomuz bir tane daha gelecek.
Şimdi bombalar da atacağım.
Yani Brawl Stars videoları birazcık çekeceğim yani.
Arkadaşlar bombalar atıyorum.
İstediğim kadarıyla çekmeye çalışacağım yani sizin için. Bu yine çekeceğim. Yani bir yaşındayız.
Bunu öldürmezsek kazanamıyoruz arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi Brawl Stars'ın eski eski kupası.
Şu an süremiz kaç dakika kalmış? kırk üç dakika. kırk üç dakika.
Neyse. Şimdi arkadaşlar mercimek çorbası yapımı. <laughs> Mercimek bir yıl önce o zaman öğretmen bize mercimek çorbası yapmamızı istemişti. Görevler vermişti. Bize annem de YouTube çekmiş.
İlk önce bunu koyuyorum. Yani tencereye koyuyorum.
Neyse arkadaşlar bunu izletmeyeyim size.
Koyuyoruz.
Neyse. Şimdi bu da üç kral çekiyor. Atakan şarkısı. Arkadaşlar işte bu bizim Atakan şarkımız. Bizim şarkımız. Bu neye çekmiyor? Çekecek bir yer yapılıyor.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu ben söylediğim gibi video, bugün ben şarkı söyleyeceğim.
O zaman kamerayı Eymen tutuyordu, ben şarkı söylüyorum. Sonra da
Sonra ben kamerayı tutacağım. Siz şu an görüyorsunuzdur yani. Hiç görmüyordunuz. Şu anda ben şarkı söyleyeceğim. Sonra da Eymen söyleyecek arkadaşlar.
evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ben şarkı söyletmiştim.
O zaman başlıyoruz. Ne?
Birkaç kere video izleteceğim size, sonra öyle videoyu kapatacağım.
Başlattım zaten. Bastım yine yollara, koştum yollara, yürüdüm taşlara, koştum yine yollara.
Neyse. Arkadaşlar o zaman Eymen'in şarkısı vardı.
Hmm, o zaman benim Los Gobanes Kendiler klip şarkım vardı benim. Bunu izletmeyeceğim. Hmm. O zaman eskiden babam benim doğum günüm için dokuz yaşındayken Ronix on iki aldı arkadaşlar.
Yes, yes, al bakayım. Al bakayım.
Yani izleyin.
Arkadaşlar öldüreceğim bu adamı ve kaybedecek.
Bozulduğu için yok. Çünkü böyleydi.
Gördüğünüz gibi arkada adamlar var.
Ne yapayım arkadaşlar, yani izlediğim kadar izletiyorum size eğlenecek şekilde.
O adamları işini bitireceğiz ve biz kazanacağız. Böyle şöyle yaklaş, şöyle göstereyim size. Bu kadar oynadım arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi.
Şimdi çıkıyorum. Size başka oyunlara gireceğim, götüreceğim.
Neyse. Arkadaşlar kısa kısa izletiyorum. Kusura bakmayın yani. Kısa kısa izletiyoruz. Şimdi arkadaşlar Shadow Fight üç ya izleyeceğiz. Ama bir tane video çekebildim maalesef. Çok dakika yaşamıyor. O yüzden buyurun siz izleyin. Sizin için kapatmayacağım zaten bir.
Merhaba arkadaşlar, ben Atakan.
Dur bekle, oyunu açayım.
Bu adam az önce
Arkadaşlar hop videosu açayım. Tamam. Arkadaşlar açtım. Hop. İzleyin bakalım. Siz rahat izleyin.
rakibimi seçtim.
Ben buradan
Rakip geldi.
şimdi size yaklaştırayım. Göremediyseniz size büyüteyim ekranı.
Şimdi rakibi aranıyor ve dövüş diyorum. İşte yeni rakibim bu.
Arkadaşlar buyur. Ekranı büyüttüm. O mızraklı olan benim herhalde. Dur kim?
Bu arada adam güçlüymüş ha. Özel gücü var arkadaşlar çünkü çok güçlü, baksanıza.
Yani sol taraf benim. Sağ taraf o adam kişi.
Nasıl hareketler yapıyor ama benim güçlü hareketime dayanamaz.
Yani bir tane round çekebilmiştim.
Nasıl hemen öldürdüm.
Dakika süre çok fazla sürecek için.
Şimdi ikinci tur. İkinci round başlayacak.
Neyse. Bekle düzeltelim.
İkinci round başladığı zaman ikinci roundu kazanırsam video bitecek arkadaşlar zaten.
Düzeltelim. Evet, burada duydunuz. Şimdi arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir yaşındayız. Herkes benim videoları izlediyseniz herkese doğum günü kutlu olsun. Yani bizim hani Keleş ailesi bir yaşında yani arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yeni bu sefer yeni bir sezona geçtik. Birinci bitirmiştik. Şimdi arkadaşlar ikinci sezon var. Yani ikinci sezonda Lucky Craft videosu çektim. Umarım izlemişsinizdir. Neyse arkadaşlar, sözü kapatmıyorum. Lucky Craft iki yüklemiştim şu anda. Sonra ben size bir yaş yani çok güzel oldu. Lucky Craft yani birinci sezonda. Şimdi yeni sezona geçeceğiz arkadaşlar. O yüzden ikinci sezona geçiyoruz hocam. Yani neyse. Umarım videoyu beğendiyseniizdir. Kanalımıza abone olduysanız herkesin kanalına abone olacağım ama ilk önce kanallarının videolarına adını yazsınlar. O zaman neyse arkadaşlar. Herkes iyi günler o zaman. Bay bay.